Ben devletim.
Ben de bu devletin oğluyum.
Çocuğum belki elimde tahtadan bir kılıç ve kırıkınım sana ben, haberin de olmayacak. Bana beni geri ver yeter diye uyandım bu sabah. Ben de bana yer kalmadı.
Yetimlik zordur, bilirim.
Bana beni geri ver yeter diye uyandım bu sabah.
Cihan hükümdarı da olsan, babanın eksikliğini bir ömür taşırsın içinde.
Ben de inan hal kalmadı.
Benim babam Sultan Melikşah mı?
Aman aman bitirdi beni sevdan.
İnanmam sana. Madem öyle neden öz babamın yanında değilim?
Aman aman bitirdi beni sevdan.
Babanın olmadığı yer soğuktur sultan.
Aman aman
Ama şükür ki devlet ocağımız bizi ısıtır.
aman aman bitirdi beni sevdan.
Diyeydim ya babama. Beni üşüten soğuk senin yokluğundur diye.
Aman aman bitirdi beni sevdan.
Diyemedim işte Cihangir.
Aman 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 çocuğum belki
Sana sözüm olsun. Yüreğindeki soğuk yeri biz ısıtacağız.
içimde öldüren bir şüphe.
Sencer gibi yiğitler
Hiç sevmedin belki sen, haberim de olmayacak.
yalnız devletin bir yiğidi değil, benim de evladım gibidir. Bir baba nasıl ki evladından vazgeçmez ise, ben de Sencer gibi yiğit evlatlarımdan asla vazgeçmeyeceğim.
Bana beni geri ver yeter diye uyandım bu sabah. Ben de bana yer kalmadı.
Artık kim olduğunu öğrenme vakti gelmiştir.
Kimmiş o vakit benim babam?
Bana beni geri ver yeter
Kimmiş ki bunca vakit öldü bilmem gerekmiş.
Şimdi göreceksin.
diye uyandım bu sabah. Ben de inan hal kalmadı.
Şu atın üstündeki heybetli adam.
Aman aman bitirdi beni sevdan. Aman aman bitirdi beni sevdan.
Sizin ölümcül yaranız da Ahmet'tir. Cihan hükümdarı olsanız dahi düşmanlar o yaradan vurdu mu Allah muhafaza her şey yıkılır.
Aman aman bitirdi beni sevdan.
Madem babam koskoca sultandır.
Aman
Cihana hükmeden adamın yanında bana mı yer yoktu?
bitirdi beni sevdan.
Derdim ya gidebilsem uzaklara kaçabilsem.
Burada kendinden öteye gidemezsin. Babanı unutacaksın.
Aman aman bitirdi beni sevdan. Aman aman bitirdi beni sevdan. Aman aman aman. Aman aman bitirdi beni sevdan. Aman
Hamlelerim karşısında gittikçe sıkışmaya başladın. Hacı.